Bugün en ama en sevdiğim grubun konserine gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Aslında bu benim ilk eventim ve Adidas'ın davetine gidiyoruz. Bu davet bazında Emlisa, Dolu Kadehi Ters Tut ve Clean Bandit gruplarını dinleyeceğiz.
Gidiyoruz.
Beni az çok tanıyorsanız biliyorsunuzdur, ben Dolu Kadehi Ters Tut'u gerçekten çok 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 seviyorum. Senelerdir dinlediğim en en favori müzik gruplarımdan, o yüzden bu davet için gerçekten ekstra bir heyecanlıydım. Şanslıyız ki arkadaşımla sahnenin en önünü kaptık. İlk olarak sahneye Emlisa çıktı. Enerjisine, sesine gerçekten bayıldım. Bütün şarkıları kendi çıplak sesiyle çok güzel bir şekilde söyledi. Yani gerçekten çok beğendim. Sonrasında Dolu Kadehi Ters Tut çıktı ama onları vlogu en sonuna koymak istediğim için şu anda Clean Bandit'i görüyorsunuz. Telefonlarımızın şarjı bittiği için zaten onları çok fazla çekememiştim. Ve hazırsanız Dolu Kadehi Ters Tut geliyor. Yani sahneye giriş yaptıkları andan itibaren tüylerim diken diken. <laughs> Yani şu anda bile sesimden yansıyor. O anlar o kadar güzeldi ki en önden onları izlemek. Söyledikleri her şarkıya çok büyük bir keyifle eşlik ettik. Ve burada Oğulcan Aba yaptığı gitar solosuyla hepimizi büyüledi. Grubu canlı dinlerken gerçekten gözlerimin içi parlıyordu. Her şeyiyle mükemmellerdi. Sahnedeki enerjilerini gerçekten çok seviyorum ve burada çok sevdiğim Billur'la birlikte düetleri var. Gerçekten çok güzel bir davet oldu benim için. Harika insanlarla tanıştım. Çok keyifli vakitler geçirdim. Tekrardan Adidas Türkiye'ye bu mükemmel organizasyon için teşekkür ediyorum. Eğer siz de buraya kadar izlediyseniz takip ederek yolculuğuma eşlik edebilirsiniz. Öpüyorum çok. Görüşmek üzere.